Allahü Teala iyiliklerin ve fenalıkların yazılmasını emretti. Sonra bunları açıkladı. Bir kimse bir iyilik yapmaya niyetlenir de yapamazsa Allahü Teala kendi nezdinde o kimse için tam bir iyilik sevabı yazar ve bu sevabı yedi yüze ve daha fazlasına kadar çıkarır. Ve eğer fenalık yapmaya niyetlenir de sonra vazgeçerse Allahü Teala onun için tam bir iyilik sevabı yazar. Eğer kötü işe hem niyetlenir hem de onu yaparsa Allahü Teala o kimse için bir günah yazar. Kulunun tövbesinden dolayı Allahü Teala'nın sevinci sizden birinizin ıssız çölde devesini kaybedip de tekrar bulduğundaki sevincinden daha fazladır. Güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, belki hiddet anında kendisini zapt eden, iradesine sahip olandır. Allahü Teala buyurdu ki: Bir kimse benim velilerimden birine düşmanlık ederse ona karşı harp ilan ederim. Münafığın alameti üçtür. Söylerse yalan söyler. Söz verirse sözünde durmaz. Kendisine bir şey emanet edilirse hıyanet eder. Müslüman Müslümanın din kardeşidir. Müslüman kardeşine zulmetmez ve onu düşman eline vermez. Himaye eder. Her kim Müslüman kardeşinin yardımında bulunur ve onun ihtiyacını temin ederse Allahü Teala da ona yardım eder. Her kim bir Müslümanın sıkıntılarından birini giderirse Cenab-ı Hak buna mukabil ondan kıyamet sıkıntılarından birini def eder. Her kim bir Müslümanın aybını örterse Allahü Teala ahirette onun aybını örter. Hepiniz çoban ve muhafızsınız. Maiyetinizde bulunanların hukukundan mesulsünüz. İş başındakiler de muhafızdır. Memurlarından mesuldür. Kadın da kocasının evinde bir muhafızdır. O da ondan mesuldür. Hülasa hepiniz muhafızsınız ve maiyetinizdekilerden mesulsünüz. İbn Mesud Hazretleri Peygamber Efendimize Allah katında en sevgili amel hangisidir diye sordu. Peygamber aleyhisselam vaktinde eda olunan namazdır buyurdu. Namazdan sonra hangi amel daha sevgilidir diye sordu. Ana babaya iyilik etmektir buyurdu. Bundan sonra hangisidir diye sorunca Peygamber Efendimiz Allah yolunda cihattır buyurdular. Büyük günahlar Allahü Teala'ya şerik koşmak, ana ve babaya asi olmak, haksız yere adam öldürmek ve yalan yere yemin etmektir. Kızdığı zaman istediğini yapabilecek bir kimse kızmazsa Allahü Teala kıyamet günü onu herkesin arasından çağırır. Cennette istediğin hurinin yanına git der. Benden sonra müşrik olmanızdan korkmuyorum. Dünyaya düşkün olarak birbirinizi öldürmenizden, böylece geçmiş kavimler gibi helak olmanızdan korkuyorum. Allahü Teala birine iyilik vermek dilerse onu fıkıh alimi yapar. Allahü Teala hadisi kutsi'de buyurdu ki: Kulum farzları yapmakla bana yaklaştığı gibi başka şeyle yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetleri yapınca onu çok severim. Öyle olur ki benimle işitir, benimle görür, benimle her şeyi tutar, benimle yürür. Benden her ne isterse veririm. Bana sığınınca onu korurum. Eğer gizli tutabilseydiniz, kabir azabını benim işittiğim gibi size de işittirmesi için dua ederdim. Resulullah eshab-ı kirama birinin evi önünde nehir olsa, her gün beş kere bu nehirde yıkansa, üzerinde kir kalır mı diye sordu. Hayır ya Resulallah dediler. İşte beş vakit namazı kılanların da böyle küçük günahları affolur buyurdu. Ramazan ayı gelince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. Bir kimse Ramazan ayında oruç tutmayı farz bilir, vazife bilir ve orucun sevabını Allahü Teala'dan beklerse geçmiş günahları affolur.